Hayırlı günler arkadaşlar. Ben Kadir Güvercin. 1998-99 Endüstri Meslek Lisesi Elektrik Bölümü mezunuyum. Bizler lise son sınıfta zorunlu staja gönderildik. Staj yaptık ve o zamanlar bize SSK kartı verildi. Ama gel gelelim bugün o sigortaların hiçbir işe yaramadığını, bugün için geçersiz olduğunu öğrendik. Ve bu bizleri çok derinden üzdü. Buradan biz de ne yapabiliriz diye düşündük. Daha önceden kurulmuş dernekler vardı. Onları örnek alaraktan Osmaniye'de derneğimizi kurduk. Osmaniye Staj ve Çıraklar Derneği'ni kurduk. Ben de başkanlığını yapıyorum. Bizler ne yapabiliriz? Türkiye genelinde staj ve çıraklar olarak hakkımızı almak için kanunları aşmadan, kanunlar çerçevesinde bize verilen hakları göz önünde bulundurarak çalışmalarımıza devam etmeliyiz. Bu bizim özlük haklarımız. Biz özlük haklarımızı istiyoruz. Bunun yanı sıra bütün Türkiye'deki staj ve çıraklık mağdurları arkadaşlarıma sesleniyorum. Bizlere mutlaka ulaşın. Her ilde temsilciliğimiz var. Çoğu illerde derneklerimiz var. 25 ilde de temsilciliklerimiz devam etmektedir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Mutlaka ki mutlaka bize ulaşın. Staj ve çıraklık.com.tr'den de ulaşabilirsiniz. WhatsApp gruplarından ulaşabilirsiniz. Twitter'dan ve YouTube kanalımızdan bize ulaşabilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler.